Kendini bilme ve insan olma yolculuğundaki üç aşamayı kısaca size özetleyeceğim arkadaşlar. İlk aşama kişisel gelişimle başlar. Yaşantımızdaki olaylarda duygu ve tepkileri fark etme ve dönüştürme aşamasıdır burası. Burada kişi yaşayarak öğrenir ve kişisel gelişimde kendisini geliştirip kendini fark etmeye başladıkça taklit ritüelleri ve robotik programlarını fark etmeye ve bitirmeye başlar. Burası kişiye enel hak bilincinin, yani öz benlik bilincinin ilk açılma aşamalarının temel basamağıdır. İkinci aşama, ruhun hatırlama programı aktif olduğu için içerisi, yani duygu, düşünce ve inançların bize nasıl bir gerçeklik yarattığını okuma ve bilinci aktif ederek fark etme, iç ve dışı birleme aşamasıdır. Buradaki kişi okur, yani kendini bil yolculuğundaki ilk basamak olan kişisel gelişimdeki alanları önce yaşayarak çıkar yukarıya doğru, sonra bunları okuyarak aşağıya iner. Bilinç de kendi içinde yapar bu yolculuğu. Ruhunu ve ruh programlarını tanımaya çalışır. Nefes ve meditasyon, yoga ve tefekkür gibi alanlardaki ritüellerle ilerleme sağlar ve bu ritüeller aslında kişinin manyetik bedenini, manyetik alanını bilinciyle hizalaması için gereklidir. Buradaki kişi hakikatin bildiklerinin tersi olduğunu, aslında bu zamana kadar öğretilenlerin dışında daha farklı bir alan olduğunu idrak eder ve kabul aşamasına geçer. Üçüncü aşama, yaşama geriye doğru bakabilme, eski bilincinin ve kendisinin tamamen duygu, düşünce ve inanç olarak değişmiş olduğuna şahit olma aşamasıdır. Meditasyon ve nefes, yani manyetik bedeni aktif etme aşaması burada kısmen biter. Anda okuma, bütünle birlik ve yaşamını yeniden yazma, yani çevresindekilerin ondan ayrı olmadığı eminliğiyle birlikte etki etme, dönüştürme alanı, yani enerji boyutu, galaktik boyutlar ve kendi yaratım potansiyelini keşfetme alanı açılır. Sistem önce yaşatır, kişisel gelişimle, sonra okutur, ruhun hatırlama programıyla, en son yazdırır. Ruh ve bilincin hizalanıp yaratım potansiyelinin, yani tanrısal bilincin sende aktif olma programının başlamasıyla.
Yaşadığını okur, okuyabildiğini yazar, yazabildiğini yeniden yönetebilir ve varlık alemine dökebilirsin. Yaşama aşamasında, yani ilk başta kişisel gelişim olarak başlama aşamasında robotik program aktiftir ve burada kişide irade yoktur. Okuma aşamasında, yani o zamana kadarki yaşadıklarının nedenlerini, niçinlerini, nasıllarını ve ne olup da bunların olduğunu okuma aşamasına geçtiğinde farkındalık vardır ve orada ruhun hatırlama kodu kısmen aktif olmaya başlamıştır. Yazma aşamasına geçtiğinde farkındalık vardır, idrak vardır, irade vardır ve yaratım vardır. Bizler önce somut kavramları öğreniyoruz. Yaşamımız doğumdan ölüme kadar bu şekilde belli süreçlerdeki bilinç sıçramalarıyla şekilleniyor. Somut kavramları öğreniyoruz. Elma, oyuncak, kedi, at, televizyon gibi. Sonra soyut kavramlara geçiyor sistemimiz. Burada temel seviyede çocuk aşamasından başlıyor bu ve soyut olarak ilk öğrendiğimiz kavram aslında bir varlığa verdiğimiz isim olarak açığa çıksa da, yani ben, benim kavramı soyut olmakla birlikte beden gösterdiğim yerde açığa çıksa da aslında soyut kavramı ilk öğrenmeye başladığım aşamadır sistemimin içerisinde. En son geldiğimiz noktada hayat boyu öğrendiğimiz soyut ve somut kavramları, yani maddedeki ve iç alemdeki duygu, inanç ve soyut alandakileri ben kavramı üzerinden, yani ben dediğim varlığın kendi içine doğru derinliğini idrak ederek, ben dediğim varlığın düşünce, duygu, inançla birlikte kendi alanına, alemine yansıması ve o alemdekilerin var olması aşamasıdır arkadaşlar. Başta ben dediğimiz şeyi bedenden ibaret zannetsek de içe doğru daha derin soyut olan beni algılamaya başladığımızda ben ve ötekiler ayrımı biter. İlahi yaradanın teklik bilinciyle hizalanma başlar ve kişi kendi yolculuğunda aslında temel seviyeden yukarıya doğru geldiğimizde kişisel gelişim, ruhsal alanları tanıma, üçüncü aşamada enerji alanlarına tanıma ve uyumlanma ve en son enerji alanlarından sonra hizalandığı yer galaktik boyutlar olur. Ancak galaktik boyutlar dediğinin içindekilerin de yaratılmış olduğunu, Yaradan'dan ayrı olan hiçbir şeyin var olmadığını ve kendi gönlündeki hizalanmak istediği merkezi noktanın ana kaynak olan, tek ve bir olan kadiri mutlak yaratıcı olduğunu bilinçli farkındalıkla E, fark eder, kabule geçer ve ruhuyla oraya doğru geldiği potansiyeli hatırlama programını tam olarak aktif etmeye başlar. Bu aşamadan sonra kişinin yolculuğu dışarıda gördüklerinin içeriden var olduğunu bildiği için önce somut aşamada gördüğünü anlamlandırma, soyut aşamada içsel aleminden dışarıya görünenin neden var olduğunu okuma yapma ve enerji alanında hangi titreşim ve frekansı var ederek bu alanı açığa çıkardığını fark edebilme boyutuna geçer. Buradaki kişi kendi alanındakileri okuyabildiği gibi, kendi alanındakileri fark edebildiği gibi, ruh programından kendi alanında hatırlama kodunu aktif edebildiği gibi, dışarıda gördüğü alemin kendisinden ayrı olmadığının eminliğiyle dışarıda gördüğü varlık alemindekilere e, dokunabilir, yardımcı olabilir, alanlarında dönüşüm için enerjisini e, kullanabilir. Enerjisini kullanmak demek, yaradan kaynakla hizalanan, mutlak yaratanla hizalanan kişinin e, yaradan enerjisini akıtma boyutudur. Yani burada benliğin kalmadığı, orada bir kişinin olmadığı aşamadır burası. Ve bu aşamada artık bir ben ve bir yaradan, bir ben ve bir dışarıdakiler, benim alemim ve onların alemi, bu ayrımlar tamamen çözülmüş olur. Bu ayrımlara dair kişide hiçbir program, yargı, kınama vesaire bir şey çalışmaz arkadaşlar. Bu aşamada kolektifin, yani yaratılmış bütün her şeyin aslında bir konnektom, bağlantısallık, yani enformasyon olduğunu, hepsinin birbiriyle enformasyon olduğunu, bağlantısal olduğunu, hiçbir şeyin bir diğerinden ayrı olamayacağını, var eden kaynağın anda güncelleyerek bütün her şeyi muazzam bir güzellikle var ettiğini, kaostan doğan bir düzenin içerisinde olduğumuzu fark eder. Ve kaos, anarşist, düzeni olmayan bir yapı demek değildir. Kaos, kendi içinde düzenli, sistemli, muazzam bir matematiği olan, ancak oradaki düzen ve sistemin bizim algılayabildiğimiz gibi çalışmadığı bir alandır arkadaşlar. Kaostan doğan düzen dediğimde e, burayı fark edebilirsiniz. Yaradan uzakta bir yerde olmayan, senin kendi kalbinin üzerindeki mutlak tekillik ruh programını hizaladığında Sonsuz bir potansiyel ve enerjiyle her bir zerrenin içerisinde, senin vücudundaki bütün atomların, hücrelerin içerisinde, dokunduğun eşyaların bütün atomlarının merkezinde var olan, hiçbir yerde boşluk bulunmayan alandaki tek hüküm sahibidir. Sen burada gerçekten mutlak tekillikle hizalanabildiğinde kendi yaşamının tanrısal boyutuna ulaşabildiğin gibi, yani yaşamında değişim, dönüşüm, varlık bu alanlara hükmedebildiğin gibi, çünkü artık burada dengeli davranacak kadar irade sahibi, hüküm sahibi olabilmişsin demektir. Dışarıdaki alemin olan, yani kucaklayıp kapsayıcılıkla yaklaşabildiğin, alemin olduğunu düşünebildiğin varlık alanında da içinde bulunduğumuz bağlantısallık üzerinden Yaradan'ın sistemine hizmet etme bilinciyle dokunabilirsin. Yani ben hakkım hiçbir şeyden sorumlu değilim. Burada var olan her şey onun izniyle çıkar açığa ve yapabileceğim hiçbir şey yoktur. Böyle bir aşama yok. Bu sadece bilinç sıçramaları sırasında içinde bulunduğumuz bütün robotik programların çözülmesi alanında aktif olan bir program ve kişi kendi e, tekliğiyle, kendi mutlak, kadiri mutlak yaradanı üzerinden hizalandığında bu alanın da çözülmeye başladığını ve onu en çok var edebilecek şeyin, kendisini en çok bu alanda yaradanla hizalayabileceği şeyin içinde bulunduğu Allah sistemine hizmet etmek olduğunu idrak eder. Allah sistemine hizmet etmek ne demektir? Allah sistemine hizmet etmek demek, yaptığım her işte içinde bulunduğum sistemin faydasını gözeterek her ne yapıyorsam, kitap da yazabilirim, çay da yapabilirim, temizlik de yapabilirim, öğretmen de olabilirim, doktor da olabilirim. Yaptığım her işte mutlaka sistemin en yüksek faydasını gözeterek hareket etmem gerektiğini bana öğreten şeydir. Her zaman için sistemin en yüksek faydasını gözetmek, yaptığın işi en mükemmel şekilde yapmak, kendi içinde kendine dürüst olma kodunu aktif ettiği için kişiyi kendi merkezine muazzam bir şekilde hizalar. Çünkü kişi Kandırmak istediği noktada kandırabileceği tek kişinin kendisi olduğunu bilir. Ve yaptığı hiçbir işte hile, hurda, düzen, yalancılık, dolandırıcılık yapamaz. Çünkü kandıran kişinin kendinden başka kandıracak hiç kimsesi yoktur. İsterseniz yaptığınız ticaret alanları ve iliş çalışma alanlarınızda değerlendirin. İsterseniz dışarıdaki insanlarla olan ilişkiniz alanından değerlendirin. İsterseniz kendi alanınızdaki ilişkileriniz alanından değerlendirin. Kişi kendi içinde kendine dürüst olmadığı sürece hiçbir şekilde mutlak tekillikle hizalanamaz. Orada ikilik vardır. Aklının, gönlünün evet dediğine zihni evet demez. Dışarıya davranışlarıyla içeride konuştukları birbirinden çok farklıdır. Artık en üst seviyeye doğru kişi kendi içsel yolculuğunda geçmeye başladığında, kendini tanıma aşamasında şunu bile yapmaz arkadaşlar. Diyet yapacağım deyip ertesi gün o diyete aykırı bir şekilde davranmaz. Bir şeyi kendi içinde yapacağım dediyse onu dışarıda da yapar. Yani burada kendine dürüstlük aşamasının da en pik ve hizalı seviyesini yaşamaya başlar.